Bazı haber sitelerine baktığınız zaman emeklilere Ramazan bayramında dört bin lira ya da iki bin beş yüz lira gibi bir emekli ikramiyesinin ödeneceğine yönelik haberler yapıyorlar. Milli Gazete'de yayınlanan bir haberde ise emeklilere Ramazan ve Kurban Bayramı'nda ödenecek olan ikramiye ile ilgili dikkat çeken bir haber yayınlandı. Çoğunluğu asgari ücretin altında yaşamak zorunda kalan emekliler ya tekrar çalışıyorlar ya da aile bireylerinden, çocuklarından destek alarak geçinmek zorunda kalıyorlar. Birçoğu maaşını aldıktan sonra, kirasını ve faturalarını ödedikten sonra ne yazık ki markete ve pazara gidecek pek de bir para bulamıyorlar. Biz bunu söylediğimiz zaman bazıları diyor ki adam emekli olmuş, ev almamış mı, araba almamış mı? Ya kardeşim bu maaşlarla, asgari ücretle, şunla bununla ev almak, araba almak pek mümkün değil. Annesinden babasından kalmış yeri yurdu varsa onlar ev sahibi olabiliyor. Bugün günümüzde milyonlarca emekli, açık ve net konuşalım, yoksulluk sınırının altında yaşıyor. E haliyle bayramda ödenecek ikramiyeyi de merakla bekliyorlar. Milli Gazete'nin iddiasına göre yıl sonunda yüzde otuz altı virgül sıfır sekiz olarak duyurulan enflasyon oranının bayram ikramiyesine yansıması durumunda bin yüz T L olarak ödenen ek gelir bin dört yüz doksan altı T L miktarında ödenebilir. Yani aşağı yukarı yaklaşık bin beş yüz T L. Ancak iktidar büyük bir sürpriz yaparak bu rakamı yükseltebilir. Masadaki rakamlara bakıldığı zaman bin beş yüz lira ancak çıkıyor. Geçtiğimiz günlerde sosyal güvenlik uzmanı Ali Tezel de dedi ki iki bin beş yüz T L olabileceği yönünde kulislerden bilgiler alıyorum. iki bin beş yüz T L olabileceğini tahmin ediyorum dedi. E şimdi haber sitelerine baktığınız zaman kimisi dört bin lira yazmış, kimisi dört bin beş yüz lira yazmış. Aynı şeyi maaşlara yapılacak zam öncesinde de yaptılar. on yılın rekor zammı gelecek, asgari ücrete yapılmış zam gibi yüzde elli üzerinde bir miktar artırılacak şeklinde tantana kopardılar. Sonra yapılan zammı gördük. Asgari ücrete yapılan zammın çok çok altında kaldı. Hatta Türkiye Gazetesi yazarlarından Cem Küçük bile sert sözlerle eleştirdi bu durumu.